Ya vallahi. Size bir tarantula göstereyim mi? Dur önce elimi sileyim. Metallica göstereceğim ama. Seyra pa pa pam pam pa pam pam pa. Vay be. Herkes de tarantulacı oldu ha. Ah nasıl hayvanlarımı özlüyorum var ya. Nasıl özlüyorum. Nasıl özlüyorum. Anlatamam. Direkt dansı mı? Öf özlemiştik. Aşk acısına ne iyi gelir. Shadow of Dead bir Prime'la abone oldu. Canımsın. Thief'e geçeceğiz. Oğlum kedinin bana dünkü saldırışlarına bakar mısınız? Yok etti. Ya oyun oynarken oldu bu ama. Canım yanıyor. Seyira pa pa pam pam pa pam pam pam. Vahşi bir kedim var arkadaşlar. Selamünaleyküm tarantula kardeş. Seni yayınlara bayağıdır göstermiyorum. Zaten bir tane tarantulam kaldı şu an evde. Onu da hasta diye tutuyorum. İyileştirip onu da vereceğiz anlatayım. Evet arkadaşlar, tarantula bakarken dikkat etmeniz gereken şey bu hayvanların gerçekten zehirli olduğunu unutmamak. Şimdi tarantula durduk yere kimseyi ısırmaz. Örümcekler durduk yere aa bu insan eti dur geleyim ısırayım demez. O yüzden kendini tehlikede hissetmediği durumlarda örümceklerle veya eklem bacaklarla temas halinde kalabilirsiniz. Ekran GG'nizin canını yerim. Ben kapattım kamerayı. Merhaba kardeşim, neredesin? Hop, sakin ol. Şu an ağzıma dedim. Evet, bu tarantulamız şu an agresif modda. Korkuyu hissettiği noktada saldırma moduna geçiyor dedik. Fakat bir noktadan sonra da kaçma moduna geçer. Yani örümcekler. Der ki ulan ben bunda baş... Ay ulan neredesin ya? Gel tamam. Gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Boyu sıcacık sıcacık kedi gibi lan. Kedi gibi. Gözüküyor mu lan oradan? Seyira pa pa pam pam pa pam pam pa seyira pa pa pam pam. Kardeşim korkma. El o ha el. Hadi bakayım. Adamsın. Hadi. Tamam yuvanı çok seviyorsun biliyorum ama artık gel ya. Gel kafama gel gel. Daha sağlam bir yere geç. Ne bileyim ne yapacağız bilmiyorum ki seninle. Hah. Allah razı olsun.
Ay, bebeğim. Sonunda alabildim. Evet. Bu görmüş olduğunuz bir ağaç tarantulası. Bu ağaç tarantulasının en büyük özelliklerinden drop yok kardeşim. Drop sadece sende var şu an. Ağaç tarantulaların hareketli olduğunu ve ön bacaklarının normal yer türü tarantulalardan farklı hareket ettiğini daha önceden söylemiştik. Isıracak beni bu arada, çok hareketli. Sakinleştirmem lazım. Ama artık bir kontrole girer misin? Türkiye'de hayır. Türkiye'de yaşayan bir tür değil bu. Bu görmüş olduğunuz tarantula bildiğiniz. Ay drop'unuza koyayım. Abi abone modunu alır mıyız? Şöyle şu geri zekalılar çıkana kadar. Alın abi şu abone sub moda. Adama tarantula gösteriyorum, drop yazıyor hala, spamlıyor ya. Al aboneye. Şu şimdi drop yazan herkesi kalıcı banlayın abi. Yukarıda bütün drop yazan hıyarları banlayın. Pırıl pırıldan önce çık abi yukarı. <coughs> Hepsini banla bak. 60 ise 60 tane banla. Nerede lan tarantula? Banla kökten abi. Ve de not alın. Açın derlerse de ah açın. Sokacağım dropunuza ya. Abi komik misiniz amına koyayım? Ama bu farklı yerlere gidiyor. Lan! Buradayım buradayım. Evet. Aynen oradan git. Drop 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 sokacağım ya. Amına koyayım bir 50-60 IQ'luk espri yapın bari ya. Oğlum nasıl alacağım ben onu oradan? Lan dur, yayında bıçak gösterince suç oluyor mu? Neyse arkadaşlar. Buram niye ıslandı? Şuram. İşedi mi biri buraya? Heh, abi drop yok, telefondan yine sizin arada bir telefona drop giriyor yine direkt. Ya yok abi drop drop girdi yok. Görüyorum diyorum oğlum buradan. Tarantula yok. Lan? Aa kıçımdaymış. Oğlum. Galiba öleceğim. Lan! Lan ne oluyor? Ay! Ay!
Adam öldü amına. Alper. Soktu Alper, ısırdı. Alper. Tamam neyse. Türkan was killed by tarantula ne ya? Şey huysuzluk yapıyor ya. Gitme tamam ha. Evet. Ya oğlum bir dur, oralara gitme artık ya. Oğlum seni üstten yakalayacağım ha. Gel. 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 Oh. Oh. Bu niye böyle manyadı? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi renklerini seçebilirsiniz. Subchat'i açabilirsiniz artık. Abdomeni biraz küçük ama renklerinin güzelliğini zaten ezbere biliyorsunuz. Metallica ağaç tarantulamız. Kamera görünce utanıyor. Yaz yaz. Daha çok yaz amına koyayım. Yayındayım ya. Sürekli spamla. Aynen. Yardır. Kimsen yardır abi. Yardır. Böyle bas ya. Hani daha çok bas ki. Omzuma bir şey dökülmedi abi. Orayı bilmiyorum ne olduğunu da. Öldün sandım. Yok lan, tarantula bu. Yengeç gibi lan. Yaz yaz. Daha çok yaz ya. Söveceğim ben sen kimsen birazdan. Seyra pa pa pam pam pa pam pam pam. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Bir de bunlardan korkuyorlar ya. Bir de bunlardan korkuyorlar aga. Bundan korkulur mu ya? Hı. Hı. Püh. Çok güzel değil mi? İçim bir tuhaf oldu diyor. Çok güzel ya. Bütün gün böyle oynuyorum ben. Ben böyle oynuyorum. Sıcacık hala. Pamuk gibi.
Niye oynuyorsun hayvanda? Sal doğaya, kapar bir kuş. Ha? Renkleri muhteşem. Oğlum yakından baksana. Işık tutsam çok daha sağlam çıkacak. Şu an kapandı. Neyse yani bayağıdır tarantula göstermiyordum size. Bu da şey olsun. Bonus olsun. Bir de dişlerini göstereyim size. Bekleyin. Isıracak. Tutamıyorum. Bir dakika, dişlerini gösterebilmek için. Lan bir dur. Netle lan. Dişlere bak, dişlere. Görüyor musun dişlerini? Tif geç sıktı dedi herif ya. Ne kadar gerizekalı bir çocuksun. Renkleri görüyor musun? Netlemiyor ama. Acaba şöyle arkadan bir de telefonu tutsam. Yok. Bak gözlerini göstereyim. Netle be. Çok arkası şey ya. Böyle. Bunu göstereyim istedim size. Tif geçeceğim. Yazıkla Fenerli mi? Aslan gibi Fenerli be. Aslan gibi Fenerli.